Herkese selamlar. Muhteşem bir hava var. Çok güzel. Sıcacık güneş var ama rüzgar da var. Bu biraz ortamı serinletiyor. Şimdi çok sık sorulan bir soruya cevap vermek istiyorum. Malum e, kış ayları, havalar soğuk. Yumurta üreten ya da hobi olarak yapan herkeste aynı sıkıntı var. Yumurta verimi. Goldie bir dur oğlum. Bir dur, bir dur oğlum, bir dur. Tamam. Şimdi herkeste aynı sıkıntı var. Kışın yumurtamız azalıyor. İşte tavuklar yumurtlamıyor. Bu aynı zamanda yaz için de geçerli. E, aşırı sıcaktan, stresten yumurtayı keserler. E, kışın da üşüdükleri için yedikleri yemin büyük kısmını ısınmaya harcarlar. O yüzden yumurta sayısı düşer. Şimdi benim burada size söyleyeceklerim aslında tamamen benim üç yıldır burada edindiğim tecrübeler. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun oğlum? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun oğlum sen? Şimdi ben de bu işe başlamadan önce e, belki yüzlerce video, yüzlerce yazı, işte ne bileyim e, bu işi daha önceden yapmış olanlar, profesyonelce yapıyor olanlar, amatör olanlar vesaire, e, iki yıl sadece araştırmayla geçirdim. Daha sonra da üç yıldır da e, birebir işin için, içindeyim ve üretimini yapıyorum. Benim gibi insanların çok merak ettiği ve de çok uğraştığı, çok çaba harcadığı kışın yumurta verimini nasıl koruruz? E, yumurta veriminin düşmemesi için neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili benim edindiğim tecrübeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Tekrar söylüyorum, bunlar benim edindiğim tecrübeler. Ama şunu da belirteyim. Yani bugün ben yumurta üretiyorum diyen adamla e, ben bir eksik görmüyorum kendimde. Muhtemelen aynıyızdır veya ben daha iyiyimdir. Çünkü ben üç yıldır hem yapıyorum hem e, böyle ticari olarak da çok fazla düşünmediğim için tabii ki para kazanacağım ama e, bu işin yüzde yüzü ben, ben de ticari değil. Ben de hem biraz kendi ihtiyacımı hem isteyenlerin ihtiyacını karşılamak hem de ne bileyim kazanabilirsem üç beş kuruş para kazanmak, ailemi geçindirmek. Şimdi hal böyle olunca e, gece gündüz ben tavuğun içinde kaldım. Yani özellikle iki yıl e, gece yarıları kümese gidip kümesin ısısını, nemini, işte tavukların durumunu, işte hapşıran var mı, öksüren var mı, e, nefes alışları nasıl diye sürekli iki yıl boyunca kontrol eden bir kişiydim ve e, bunları yaparken de birçok şeyi gözlemledim. Yani her şey öyle internetten okuduğunuz gibi işte şunu verirsen yumurta olur, bunu verirsen yumurta olmaz, tavuklar şunu sever, bunu sever diye birçok şey var ama birçoğunun doğru olduğunu kabul etsek bile doğru olmayan, insanları yanıltan birçok şey var. Şimdi size onları anlatacağım.
Şimdi önce e, yumurta verimi nasıl artırılırdan önce e, tavuk hangi şartlarda daha iyi yumurtlar onu bilmek lazım. Tavuğun sağlıklı bir şekilde yumurtasını içerisinde büyütmesi için ve yumurtlaması için e, bazı gereksinimleri var. Bu nedir? E, hava sıcaklığı ve nem. Şimdi ideal hava sıcaklığı tavukların yumurtlaması için yirmi ila yirmi sekiz derece arasında olması lazım. Araştırdığım kadarıyla. Tabii bunu ben e, yaparak, uğraşarak, tecrübe ederek de e, gördüm aslında, doğru. Kümes sıcaklığı gündüzleri pek fark etmiyor ama çok üşümemeleri gerekiyor ama çok fark etmemekle birlikte gece sıcaklığının kesinlikle kümeste yirmi derecenin altına düşmemesi gerekiyor. Yazın da yirmi sekiz derecenin üstüne çıkmaması gerekiyor. Kışın zaten çıkmaz. Ee, dolayısıyla eğer bu dengeyi sağlayabilirseniz yumurtlamaya devam ederler. Yumurtayı kesmezler. Tabii bunun yanında yedikleri içtikleri de önemli. Ben bazı videolarda görüyorum. Mesela bakıyorum, e, çok pis suları içiyor tavuklar. Veya e, bulundukları ortam çok kirli, çok küçük. Hayvan stres yapıyor. Bunların hepsi bir araya gelince tavuğun yumurtlamasına mani oluyor. Şimdi kümesiniz idealse, temizse, bakımlıysa, folluklarınız yeterliyse, e, içme suları temizse, e, güzel besleniyorlarsa ve kümesiniz de sıcaksa, yani tavuğun istediği gibi bir sıcaklıktaysa, e, tavukların yumurtlamaması için hiçbir sebep yok. Şimdi kümes sıcaklığından bahsettik. Bir de e, yem olarak ne verebiliriz? Bunu söylemek lazım aslında. Ben bunu duyum, duyduğumda çok şaşırmıştım. E, daha sonra uyguladığımda çok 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 büyük faydalarını gördüm. Tavuk besleyen varsa mutlaka denemelerini tavsiye ederim. Faydasını göreceklerdir. Bu da buğday. Ee, buğdayı tabii kuru veremiyorsunuz. Böyle buğday önüne atayım da yesin olmuyor. Buğday nişastalı bir ürün, bir tahıl ve yüksek nişasta ihtiva ediyor. E, tavuğun metabolizması da bağırsak yapısı da bu nişastayı e, çözmeye müsait değil arkadaşlar. Yemlerdeki e, buğdayların vücut tarafından, yani tavuğun vücut tarafından emilmesi için bir takım enzimler kullanılıyor ama siz bunu vermediğiniz için tavuklara bu nişastayı bir şekilde patlatmanız gerekiyor. Yani arındırmanız gerekiyor. Bunu da e, daha önce aslında videosunu çekmiştim, oradan da izleyebilirsiniz. Bunu da kaynatarak yapabilirsiniz. Tabii bir gün önceden e, buğdayınızı, ne kadar tavuğunuz varsa tabii, buna göre e, buğdayınızı suda seksen doksan derecelerde on on beş dakika, yirmi dakika kaynatarak nişastadan arındırıp tavuklarınıza verebilirsiniz. E, bunun içerisine soğan ve sarımsak koyarsanız da iki katı faydalı olacaktır. Çünkü tavuğun sağlığı için çok önemli soğan ve sarımsak. E, videosunu koyacağım. Hatta şöyle görselini koyayım. Buradan da izleyin. Bir miktar işte tavuğunuzun sayısına göre atıyorum on kilo e, buğdaya on beş yirmi litre kadar su, içine de bir bir buçuk kilo kadar veya iki kilo kadar fazlasının hiçbir zararı yok, faydası var. Soğan, e, birkaç parçaya ayırarak, e, birkaç baş da sarımsak, diş değil bakın baş. Bu suda buğdayla beraber kaynatır. Daha sonra, e, soğutup tavuklarınıza verirseniz inanılmaz faydasını göreceksiniz. Bir miktar mısır da vererek bu ikisiyle çok çok rahat tavuklarınızdan çok uzun süreler, e, yüksek verimde yumurta alabilirsiniz. Ama dediğim gibi, e, kümes sıcaklığını da ihmal etmemek lazım. Şimdi geçelim, e, birlikte yumurta toplayalım. Bakalım bizim yumurtlayan yüz yirmi tavuğumuz bugün kaç yumurta yapmış. Özellikle, e, yumurta toplamadım. Akşam şu anda dört beş gibi. E, yumurta toplamadım bugün. Akşama kadar kaç yumurta çıkar sizinle beraber toplayalım. Hadi bakalım. Evet. Şimdi ben buna toplayacağım. Çünkü ben kovaya, sepete falan topluyordum. Üst üste binince kırılıyor. Şimdi bakalım kaç yumurta alacağız. Bu arada bu da alttan su damlıyordu. Bunu koydum. Bu bir nebze önledi. Buraya birikiyor. Bunu da alıp boşaltıyorum ben. Altına öyle bir sistem yaptım. İşe de yarıyor. Şu sıcacık az önce birisi herhalde yumurtlamış gitmiş arkadaşlardan. Kızlar. Bazı yumurtalar kirlenmiş. Pisletmişler yumurtaları. Bunların kirli çıkmasının sebebi e, folluğun pis olması değil. Orada yumurta kırıyorlar. Sonra o yumurtaları böyle ayaklarıyla sağa sola çevirirken işte samandır, ayaklarındaki toz toprak, onlar yumurtanın üstüne bulaşıyor ve yapışıyor. Çünkü yumurtanın biliyorsunuz yapışkan bir özelliği var. O yüzden yumurtalar kirleniyor. Dün yüz dört yumurta aldım. Bakalım bugün kaç yumurta alacağız? Oh, burada çok varmış. Bazılarında az var. Bazılarında böyle inatla on tane on beş taneyi aynı yere yumurtluyorlar. Herhalde kendilerini rahat hissettikleri yere yumurtladıkları için orada başka bir tavuğu görünce burası da, burası güvenlidir deyip herhalde oraya yumurtluyorlar o yüzden. Kuzularımız da hemen şurada. Onlar da bağırıyor. Çünkü anneleri dışarıda, kuzuları dışarı çıkartmadım. Rüzgar var. Hasta olurlar diye.
Bak buradakiler tertemiz. Buradakileri kırmamışlar. Bayağı büyük güzel yumurta. Aha, burada bir tavuk varmış. Kızım. Hop. Anam sen gurk mu oldu? Kızım. Kızım. Dur dur dur. Seni rahatsız etmiyor. Hemen alacağım. Tamam tamam aşkım tamam. Çok kızdı. Bu küçük. Verecek mi acaba? Tamam. Tamam bağırma bağırma aşkım bağırma. Oo, bunun altında çok varmış. Ve hepsi de sıcacık. Ha bu galiba. Bak. Bakın ne yapıyor. Az önce altına aldı yumurtayı. Dedim alır ama almadı. Bunların hepsi sıcacık yumurtalar. Burada az varmış. Buraya üç tane tavuk gelmiş. Oh, burada bakın ne kadar var. Görüyor musunuz? altı, dokuz, on iki, on üç tane var burada. Hop. Şimdi muhtemelen e, bu işi profesyonelce, yani ticari amaçlı yapıp bizim e, aldığımız yumurtayı az bulan arkadaşlar olacaktır. Ama e, tekrar söyleyeyim. Şimdi bizim tavuklarımız sabahın e, havanın aydınlanmasıyla sabahın erken saatlerinde dışarı çıkıyorlar ve akşama kadar dışarıda geziniyorlar. Dolayısıyla e, ticari yumurtacılık da bu biraz şey görünebilir. Yani az yumurta aldım gibi görünebilir. Bizimkiler akşama kadar gezindikleri için yedikleri yemi harcıyorlar. Bu arada doksan oldu. Yüzü geçecek galiba. Çünkü daha iki folluk daha var.
Havalar ısındıkça yumurta sayısı da artıyor. Bizim kümesimiz korunaklı bir kümes. Yukarıda e, pencereler var ama etraftan rüzgar almıyor. Nispeten daha sıcak bir kümes. Bu yumurtayı çatlatmışlar. Bakalım burada var mı? Evet, burada da üç tane var sadece. Bakalım kaç yumurta oldu. Şimdi hepsine baktık. Evet. Evet, yüz yirmi yumurtlayan tavuktan doksan sekiz yumurta aldık. Bu bence gayet iyi. Yani ben memnunum. Herhangi bir şikayetim yok. Dediğim gibi e, profesyonelce yapan arkadaşlar bunun çok az olduğunu söyleyecektir. E, muhtemelen ama dediğim gibi tavuklar akşama kadar dışarıda ve yedikleri yemlerin birçoğunu dışarıdan kendileri tedarik ediyorlar. E, geziyorlar, ot yiyorlar. E, bunun için de enerji sarf ediyorlar ve yediklerinin bir kısmını da enerjiye dönüştürüyorlar. O yüzden her gün yumurtlamıyorlar. İki günde bir, üç günde bir yumurtluyorlar. Ama en azından sağlıklı, güzel, kaliteli yumurtalarımız oluyor. Bu videonun da böyle sonuna geldik. Umarım verdiğim bilgiler işe yarar. Ee, siz de uygular ve faydasını görürsünüz. Buna eminim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.